TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bu videoda ZyXEL VMG3312 modemde kurulum işlemini ve kablosuz ağ ayarlarının nasıl yapılacağını anlatacağız. Bu ve benzeri konularda daha fazla içeriğe erişmek isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Kanala eklenen yeni içeriklerden haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altında bulunan linklerden sosyal medya hesaplarımıza erişebilir. Yine bu hesaplardan bizi takip edebilirsiniz. Bu ve benzeri konularda telefondan uzaktan canlı teknik destek almak isterseniz 11858 teknoloji destek hattını arayabilir. Gerek yönlendirme gerek uzak bağlantı yöntemiyle birebir teknik destek alabilirsiniz. Modem kurulumu için modeme bağlı bir cihaz gerekiyor. Modemin kablo bağlantılarını yaptıktan, DSL ışığının sabit olarak yandığından emin olduktan sonra modeme bağlı bir cihazdan modem arayüzüne giriş yaparak kurulum yapacağız. Kurulum için internet operatörünüzün müşteri hizmetlerini arayarak internet hattınıza ait ve tanımlı DSL kullanıcı adı şifrenizi almanız gerekiyor. Bunları da aldıysanız kuruluma başlayabilirsiniz. Kurulum işlemi için öncelikle bir internet tarayıcısı açıyoruz. 192.168.1.1. Modem giriş sayfası karşılayacak bizi. Modemimizin fabrika ayarlarındaki kullanıcı adı admin, şifre 1234. Eğer siz modeminizi operatörlerden aldıysanız, kullanıcı operatörden, mesela diyelim Türk Telekom'dan aldıysanız kullanıcı adı admin, şifre Türk Telekom'dur. Diğer operatörlerden aldıysanız kullanıcı adı admin, şifre de operatörünüzün ismi olur genelde. Kullanıcı şifresini girdikten sonra oturum aç butonuna tıklıyoruz. Modemimizin arayüz şifresini değiştirme ekranı geliyor. Değiştirmeden geçebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra ekrana gelen modem arayüz sayfasında sayfanın alt kısmında bulunan menü sekmelerinden, listelerinden ağ ayarı menüsü üzerine geliyoruz. Açılan menü listesinde geniş bant menüsüne tıklıyoruz. Geniş bant menüsüne tıkladıktan sonra ekrana bir kurulum tablosu gelecek. Biz internet ADSL veya internet VDSL hattınızın durumuna göre birinci ve üçüncü seçeneklerin herhangi birini kullanacaksınız. Eğer internet hattınız VDSL ise üçüncü seçeneği, eğer ADSL ise, ki şu an hemen hemen ADSL kalmadı, birinci seçeneği kullanacaksınız. Bizim hattımız VDSL olduğundan dolayı üçüncü seçenek üzerinden düzenle menüsüne tıklayarak devam ediyoruz. Ekrana gelen bölümde şu seçeneklerden herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bunlar varsayılan olarak kalacak. Şurada PPP bilgisi bölümünde username PPP kullanıcı adı kısmına internet servis sağlayıcınızın size verdiği kullanıcı adını yazacaksınız. Bizim internet hattımız Türk Telekom olduğundan dolayı Türk Telekom'a göre kurulum yapacağız. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. İnternet operatörümüzün bize verdiği DSL şifremizi yazıyoruz. Diğer bölümlerde yine herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Olduğu gibi kalacak. Sayfanın en altına gelip uygula butonuna tıklıyoruz.
Kurulum tamamlandı. Eğer internet hattınız ADSL ise ADSL hatlara göre kurulum işlemini anlatalım. Yine düzenle seçeneğine tıklıyoruz. Yine aynı şekilde şu kısımlarda herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şurada ATM PVC konfigürasyonda VPI8 VC35 orada zaten yine varsayılan olarak atanmış. Şuralarda da herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Burada da zaten yine az önce VDSL bölümünden yaptığımız kurulumda otomatik olarak kullanıcı adı şifremizi bu bölümde almış. Yine de siz teyit etmek için tekrar yazabilirsiniz. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. DSL kullanıcı adımızı, şifremizi yazıyoruz. Başka herhangi bir işleme gerek kalmadan diğer ayarlar zaten Türkiye'deki internet operatörlerinin parametrelerine uygun olarak ayarlanmış. Direkt uygula butonuna tıklıyoruz. ADSL hatlar için kurulum işlemi de bu kadar. Kablosuz ayarlarını nasıl yapabileceğinizi anlatalım. Yine altta yer alan menü listesinde sekmelerde ağ ayarı menüsüne geliyoruz. Buradan açılan menü listesinden kablosuz seçeneğine tıklıyoruz. Buradan kablosuz ağ isminizi değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeye gerek görmüyorum. Buradan da kablosuz güvenlik modunu ve şifrenizi değiştirebilirsiniz. Otomatik olarak şifre oluştur seçeneğini iptal etmeniz gerekiyor şifre oluşturmak için. Bunu kaldırdıktan sonra şuradan şifrenizi değiştirebilirsiniz. Mesela rastgele bir şifre yazalım. Bu şekilde daha karmaşık bir şifre yazmanız önerilir. Yazdıktan sonra uygula butonuna tıklayarak kablosuz adınızı ve şifrenizi değiştirmiş olursunuz. Kablosuz bağlanıyorsanız uygula butonuna tıkladıktan sonra bağlantınız kopar. Yeni kablosuz ağ isminiz ve yeni şifrenizle tekrar tüm cihazlardan bağlanıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu videoda ZyXEL VMG3312 modemde kurulum işlemini ve kablosuz ağ ayarlarının nasıl yapılabileceğini anlattık. Bu ve benzeri konularda daha fazla içeriğe erişmek isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Yeni eklenen içeriklerden haberdar olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altında bulunan linklerden sosyal medya hesaplarımıza erişebilir. Yine bu hesaplardan bizi takip edebilirsiniz. Bu ve benzeri konularda telefondan uzaktan canlı teknik destek almak isterseniz 11858 teknoloji destek hattını arayabilir. Gerek yönlendirme, gerek uzak bağlantı yöntemleriyle birebir canlı teknik destek alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.